Arkadaşlar, ben Veo kanalından benim bugün size ya neyse, Kuzey'in yaptığı Minecraft haritasında oynayacağız.
Ama pancake. Ve arkadaşlar, Gamer Yahya 127 kanalına da abone olmayı unutmayın.
Burayı keseceğim.
Niye? Ben senin reklamını yapıyorum pislik VO diyordum ben.
Sen hiçbir zaman şey koymadın.
Başlamayın, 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 başlamayın.
Açıklamaya koymadı. Tamam, başlıyor başlıyor, sen sesini kapa. Asla açıklamaya koymadın.
Başlamayın, başlamayın, başlamayın. Bir şey yapacağım, bir şey yapacağım, bir şey yapacağım. Çok önemli, çok önemli, çok önemli.
Tamam arkadaşlar.
Tamam.
Kuzey başlayın dediğinde ben kapıyı açacağım.
Evet arkadaşlar, gece. Gece ya ama videoyu ben çekiyorum lütfen.
Tamam. Videoyu sen çekiyorsun neyse. Aa koyun.
Yani
Keşke kalıcı 2'de olsaydı neyse.
burası neresi?
Kan var.
Uy, ben dışarı çıktım.
Çaktırmayalım. Burası asla reston. Kan asla reston değildir.
Kampa gidin.
Kampa gidin. Bura kamp değil mi?
İçimden bir ses kampa gidin diyor. Ha, buldum. Aha sandık.
Evet.
Aha sandıktakileri alıyorum.
Medine'nin içine Kuzey kaçmış.
Bakın. Ya pişiriyorum etleri. Aha, aha, yandığımı <laughs> unuttum.
Tamam.
Üf.
Şimdi Kuzey gelip bizi öldürecek olacak şeyler.
Gel bir
Allah.
sana az.
Sabah oldu.
Sabah oldu evet. Sana su veriyorum.
Kampı yapın mı? E zaten yapmışsın.
<laughs> Şu an kamp yapıyoruz. Şu an kamptayız. Şimdi anladım.
Hayır, kampı yapıyoruz Medine, kampı yapıyoruz.
Şu an kamptayız. Tamam.
İnşa ediyoruz.
Şu an kamptayız arkadaşlar. Tadını çıkartalım kampta olmanın.
Tadını çıkarın. Evet, birazdan bize tat yaşatmayacak çünkü.
Al et.
Neden tavşan eti var?
Ye. Ben severim. Bilmem, 3 tane koyun var işte. Belki onları keseriz yeriz. Tatları güzel olabilir. Hayır kesme. Şşt.
Tamam. Bir tane tokat attım sadece.
Daha değil. Uyuyun.
Uyuyor. Hadi gidelim.
Hayır, ilk önce etlerimiz pişecek, tamam mı?
Tamam.
Tamam, hadi gidebiliriz. Neyse biz odamıza gidelim. Burada bir tane daha oda buldum.
Bu oda bir tane yatak var.
Ben de şu diğer odada yatarım.
Bir şey diyeceğim. Bir tane oda yok muydu ya?
Hayır.
İki oyuncu uyuyor. Dı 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 dı. Arkadaşlar bakın kuş var.
Evet arkadaşlar, sabah oldu.
Evet.
Ne yapıyoruz?
Aa, tam ses çekmemiş zaten. Neyse.
Kuzey niye? Steve.
Aa evet, bir tane daha arkadaşımız geldi.
Merhabalar. Merhaba. Siz kimsiniz?
Kuzey'in zaten skin'i yok.
Belki Steve o. Burada kayboldum.
Ben biraz güneşleneceğim.
Burada kayboldum diyor. Baksana ben. Bu Kuzey değil bu. Burada kayboldum diyor. Evet.
Kaybolan bir tane başka bir Kuzey.
Evet. Yemeğimiz var ama.
Yemeğiniz var mı? Var.
Verme verme. Şşt, şşt, şşt.
Tavuk etini ben yiyeceğim. Al. Tavşan eti.
Afiyet olsun. Su da ister misin su? Ah.
Koyun yanıyor.
<laughs> Kendisi yanıyor.
Yanma.
Ben de su içeceğim biraz. Nom nom nom.
İntihar girişiminde bulundu.
Etrafında başka su var mı ki? Bir şey değil.
TŞK. Kaç tane oda var?
Bir şey değil, bir şey değil.
Kaç tane oda var bu arada?
Ver gel ben sana göstereyim. Bak gel bir sen burada kal. Sen burada kal. Yahya ile ben de beraber yatarız. Yahya sen
Şu odanın penceresinden içeriği biraz görmeye çalışıyorum da.
Yahya gel bir. Yeni bir Yahya biz beraber yatacağız şurada.
Hiçbir şey yokmuş.
Tamam mı? Diğer tarafı ona verdim.
Tamam da şu an uyuyacak pek de bir durum yok. Aa, var.
Şey çek, spawn point çek. Ya, gerek kalmadı.
Spawn point.
Arkadaşlar bu korku haritası diye geçiyor arkadaşlar. Bence korku haritası değil yani. Çok güzel böyle kuzey adımına biri yani bize iyilik yapıyor. Bu çocuk hala uyumadı.
Evet.
Yok.
Nasıl yok? Bende.
Gittik.
Ah, yürümek istemiştim.
Yürümek mi istemiştin? Ha. Uuu. Chat açıkken Yahya.
Cam kırılmış.
Gel bir bakalım ne var burada. Ne yerlerde niye kanlar var? Biz koyun.
Ben şu antik kalıntıya bak.
Sen gel bir gel bir gel bir sana bir şey soracağım.
Ne?
Sen yerlerde neden kan var sende? Biz koyun kesmedik. Na
Cinayet işlenmiş.
Yahya gelsene bir.
La, a, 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 bu ne?
Kuzen, kuzen, kuzen gel. Hayır kuzen, kuzen gel. Kuzen gel.
Mezar, mezar.
Mezar niye var burada? Hadi gel kuzen, sana bir şey göstereceğim. Kuzen dünkü adamın kafası yerde.
Ne? A.
Kuzen biz gidelim ya.
Hadi gidelim.
Ve chest'e kan koyulmuş. Chest'e kan koyulmuş.
Olamaz. Chest'e kan mı koyulmuş bakayım.
Kanları toz. Evet bak kanları topladım ama.
Haritanın dışında bir isim görüyorum ama ben ikide bir mezara düşüyorum. Şurayı kapatalım.
Niye burada iskelet kafası var? Birisi Frankenstein mi yapmaya çalışıyor?
Bence bir şey diyeceğim. Ben burayı şey sanmıştım. Hani sahilde olur ya sandalyeler. Ben güneşlenmek için falan onlardan sanmıştım mezar.
Ben de ama mezarmış. <laughs> Sabah oldu. Uyuyalım hadi eve gidelim.
Sabah oldu, uyuyalım. Evet.
<laughs> Gel gel eve gel eve gel biraz oturalım.
Tamam.
Dışarıdan biri bizi izliyor. <laughs>
Bizi göremezsin ki. Yaklaşıyor, yaklaşıyor, yaklaşıyor.
Dışarıdan biri bizi izliyor.
İsmini gördüm, yaklaşıyor.
Shift'e bas, shift'e bas, shift'e bas, shift'e bas, evet bizi shift'e bas.
Küçük boynuzu geldi. Uuu.
Farkında mısın? Bir keçi öldürülmüş burada. Aha, kapı açık, kapı açık, kapı açık, kapı açık, kapı açık.
Hayır, sadece keçinin boynuzu kesilmiş. Aa, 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 aa.
Ah, kırmak istememişim. Hadi bunları takalım.
Bu ne? Kırık disk. Benim oyun sesleri kapalı, bu yüzden duymuyorum. Bir de buranın ne anlamı var ki?
Şimdi sesleri geri kapıyorum.
Ben çıkıyorum. Korktum. Başka bir yere gireceğim.
Ben uyuyacağım, gel uyuyalım.
Belki başka bir şey. Gece olmadı ki, sadece efekt verdi.
Gece oldu işte şakacıktan. Sabah oldu.
Artık olmadı.
Hadi gel uyuyalım. Uykum var, bu gece uyumadık.
Aa, aa!
Ha ha ha, yakarım burayı. Ha ha ha, yakmak istememiştim. Seni yapmak istemiştim. <laughs>
Kafama koruma taktım.
Ne var ya, ben de beni öldüren katili yakarım. Neden olmasın? <laughs>
Oo.
Gitti, katil yok oldu. <laughs> Et yiyeceğim.
Kafamızda koruma olsun.
Gece oldu. Öğlen oldu.
Hadi gidelim.
Ben uyuyacağım. Hadi bay bay. Kapıyı kapatacağım. Kilitledim. Ya kapıyı kapatacağım.
Time. Set.
Kilitledim. Çık.
Bu korku map'in birinci bölümü benim şeyde.
<laughs> Birbirimize bakarak uyandık.
Benim kanalımda.
Ne?
Gir, çıkma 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 çıkma. Hiç gerek yok.
Çıkmayalım. Bence de.
Aa, beleş ok al.
Oklara değme. Yanıyorsun.
O zaman biz de kırarak çıkarız.
Hem de yakarak çıkarız.
Kırılmıyor, ne yapacağız? Ha, kırıldı. Lag oldu.
Koyunlar ölmüş. Aa!
Evet, dur dur.
Ay, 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 ay.
Ha, aa, ölüyorum ölüyorum. Ah, demir.
Demir mi? Aldın mı?
Aldım da.
Biz boşuz ya bu arada. Bir katil biziz.
Bir tane.
Aa, bir tane ne kafa, ölü kafalar.
Bir tane.
Dur dur, ben de bunlardan giyeceğim.
Ne oluyor?
<laughs> Bilmiyorum ne oluyor.
Ben de yedekten bir tane bulundurayım.
Ben de. Kafaları toplarız.
Çiğ koyun eti. Ben biraz koyun eti yapacağım.
Tamam, yeriz. Kamp çok güzel gidiyor arkadaşlar.
Olur olur olur.
Ben çok mutluyum böyle bir kamptan.
Ama ikide bir bize zehir verip duruyoruz.
İşte çok mutluyum. Ben de çiğ koyun eti pişireceğim. Ki aç kalmayalım. Müzik diskleri çıkma. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya ben ölüyorum, zehirlendim.
Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Aa!
Eşyalarını topladım.
Bu yok varsayılsın.
Yo, öldün.
Ne haber lan zombi?
Aldım.
Allah.
Allah. Allah Allah. Kapı yok, kapı yok, kapı yok, kapı yok.
Zombi. Zombiye selam verdim.
Gel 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 gel, uyu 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 uyu.
Zombiye selam verdim. Aa, uyuyamıyorum.
Evet, gece değil. Nom nom.
Ne haber lan?
Sana et vereyim mi?
Selamünaleyküm birader.
Kafanı al, kafanı al, kafanı al. Kafanı tak. Beni özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Pankek artık yarı insan. Aa, ölüyor. Pişlik.
Yakıyorum dışarıyı. Aa! Git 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 git, kapa kapıyı, kapa kapıyı.
Aa, git. Bir selam vermek istemiştik lan.
<laughs> Ayıp. Ben biraz daha su içeceğim.
Ayıptır, günahtır. Ya.
Açma kapıyı.
Oo. Yanmayalım, yanmayalım. Şurada kral yanmayalım.
Yakarız seni, yakarız seni, yakarız seni.
Sağ ol.
Al hepsini, al hepsini, al hepsini, al hepsini. Run.
Alev, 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 alev.
Run. Run. Gidin uyuyun mu?
Alev.
Tam uyuyoruz.
Dırı tıdırım, dırı tıdırım.
Gel gel uyuyalım. Dırıt dırım.
Alo.
Gel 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 git git, ben uyuyacağım. Git.
Dur.
Tat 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 tat.
Zombi birader. Bak, aa, ev yanıyor.
Aşağı atla. <laughs> Aşağı atla. Aşağı atla.
Ev yanıyor.
<laughs>
Menne kurtuldum. Hadi yatalım artık.
Dur dur, bir şey yapacağım.
Yat.
Ver bana, versen, bana ver, bana ver, bana ver, bana ver, bana ver.
Neden yakında canavarlar var? Yakında canavarlar var yazmıyor.
Bana ver, bana ver.
Demek ki o sahte.
<sighs>
Ben onu yapabilirim.
Yapamadım bu arada ben.
Oo! <laughs> Yaptım. Za, uyu uyu hadi. Yaptım. Hatta yattım.
O öyle oluyor zaten. Ben yapamadım. Bir daha deneyeceğim. Ama denersem ölürüm.
Hadi hadi Medine. Lan buraya yaşın. Hayır. Bir de yataklarımız gidiyor. Olamaz.
Yapacağım.
Ben yapabilirim. Yaptım. İkinci.
Bizi öldüreceksen bu korku şeyinin amacı olmaz. Evet, durduk. Durduk durduk. Ya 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 dur.
Al böyle kaçabilirsin işte.
Yağmalamıyoruz, tamam durduk. Ne var ha, durduk.
Uçan zombi kaç. Yağmalamadım. Sadece kaçış yolu bulmaya çalışıyorum.
Yok, yağmalamıyoruz. Tamam.
Güneş olur.
Nam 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 nam. Ya sen Game Mode Creative'de misin?
Çok parkur güneş. Aa hayır. Kanıtlamış oldum böylelikle. Ana buradan direkt atlayabiliyorum. Aa orada blok var. Tüh be, düşemedim o bloğu.
Neyse sabah oldu, savaşın mı?
Ne savaşı? Hayır ben savaşmayacağım, istemiyorum.
Ya al. Kendini koru.
Ben savaşmak istemiyorum. Cidden aşağı attın mal. <laughs>
<laughs> <laughs> Sen de mi savaşalım?
Ben seninle savaşmam. Biz takımız.
Hayır yok ya, şeyle savaşacağız, Kuzey'le.
Tamam, ben şalterle savaşacağım.
Al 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 ya sana ok attım.
Dur. Dur. Şalterle savaş. Aa, burada kaldım. Şalter yok. Aa, varmış, dur. Ama bunu kıracağım.
Bak. Sen kendini bir şey...
Kırınca kapanıyor. O zaman bunu kıracağım. Sen okla saldır, ben şalterle saldıracağım. Lan!
Arkadan çıkabilirdin seni gidi aptal.
Niye çalışmıyor?
Seni gidi aptal. Aa, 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 aa.
Aa!
Seni koruyacağım.
Kara hindiba gücü. Aa, kara hindiba. Hemen kara hindibayla saldırıyorum. Kara hindibamı ver bana. Ben bunu almasını bilirim. Kara hindiba.
Ama pankek, ama pankek.
Gel. Hadi.
Belki aşağı düşmemem kreatifinde.
Ha, düştü düştü. Za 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 za. Kazandım, kara hindibayla yendim seni.
Ben kaçıyorum arkadaşlar, bir daha geri gelmeyeceğim.
Evet arkadaşlar, kuzey odun olduğu için kara hindibayla düşebiliyor. Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Bu ne? Şu an tüm server'ın içinden geçmiş bulunuyoruz.
Evet, ben kaçmaya çalışıyorum.
Kaçtık ki. Aa, <gasps> yatak var.
Yok, kaçma.
Bismillah. Pro parkur player. Ay, yatamıyoruz ki şu an, gece değil.
Seni gidi aptal.
Ben yatamazsam sen de yatamayacaksın.
Hayır, yerdeki şeyleri alın.
Yerdeki şey. <gasps> Aldım aldım aldım. Aa, hepsi bana geldi. Gel lan gel gel. Az önce seni yendim, kara hindibayla okla mı yenemeyeceğim? Okla değil.
Ha, ha, ha.
Kara hindibamı ver, seni yenerim. Kara hindiba. Ha, güzel. Kara hindiba. Kara hindiba var. Kara hindiba. Kara hindiba.
Pro oyuncu Medine kaçıyor. Pro oyuncu Medine kaçıyor.
Abi sözleri yok.
Pro oyuncu Medine kaçıyor.
Bir şey diyeceğim, bu korku map'i mi savaş map'i mi söyle Kuzey. Finali savaş.
Puf, ben kaçıyorum.
Yani
Puf puf kaçıyorum. Za.
%50 savaş map'i.
Finalde 150 oldu. Kaçıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu video
Arkadaşlar. Kuzey game mode'da bu arada şu an. Game mode'a geçti.
videoluktan bu kadardı diyeceğim çünkü kaçtım.
Kara hindiba'nın selamı var.
Arkadaşlar kaçtım, denizde sonsuza dek yüzeceğim.
Ben bu videoda şov yapmayacağım, bir şey kırmayacağım.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben VO kanalından ben de bugün sizlerle birlikte.
Adam. Ama pancake. Ben Yahya. Bugün sizlerle birlikte.
Dur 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 dur. Yahya'nın tıkır tıkır sesleri çok fazla geliyor. Kısmalıyım.
Ha Yahya'nın değilmiş, tamam. Kuzey sesini kapatacak mısın? Video başladık.
Evet, kapatacağım.
Dur. Tamam.
Tekrar başlıyor değil mi?
<laughs> Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben
Başlayın dediğimde biz başlayacağız. Neden Medine'nin demesi gereken şeyleri ben diyorum. Başlayalım mı?
Başlayalım. Ben atacağım.
Ha.
Ben.
Benim ekibimden biri tamam.
Yo, bir kere tamam mı? O benim ilkokul arkadaşım.
Aynı zamanda benim ekibimin bir üyesi.
Onu ben seninle tanıştırdım. Sus.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar kuş kuş kuş.
Ya ben uyumayacağım ya. Uyumuyor bu.
Arkadaşlar kuşu gördünüz mü?
Time set day.
<laughs> Durun durun, bakmayın daha. Bakmayın arkadaşlar, bakmayın bakmayın. Bakmayın. Tamam, artık bakabiliriz. <laughs> Kuzey. Sen neden uyumuyorsun?
Şşş.
Uyumamış ki. Yok. Kuzey yok.
Uyuyor uyuyor. Hadi gel.
Ben görmedim az önce. Yok ki.
Gel gel. Ya gel time. Ya gel uyuyalım. Ben time set day çeker.
Ha, haritanın dışında uyuyormuş. Haritanın dışında uyuyormuş.
Time set day çek bari, uyumuyorsun hala.
Ha, uyudu.
Evet uyudu. Şimdi ne vereyim?
Uyandı.
Bisküvit vereyim abime.
Püsküvit. Hadi çıkalım.
Bisküvit.
Aa, küçük boynuz geldi. Oo. Ay.
Çok yaratıcı Yahya. Evet arkadaşlar, Yahya'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Buraya yazıyorum. Gamer Yahya 127. Tam sağ üstte belirecek, sonra altta belirecek ve benim kanalıma da abone olmazsanız gidip Yahya'nın kanalına abone olursanız Yahya'nın kanalını çökertirim.
Benim kanalımda daha çok video var arkadaşlar ama Medine'nin içerikleri çok güzel. Bu yüzden Medine'yi de abone olun. Ama benim videolarımı izlemeyi unutmayın. Çok eğlenceli videolar var. Kez yaptım. Kez yaptım.
Ben de şu an başka bir yerdeyim.
Ama uyuyamadım. Zor.
Ben şu an başka bir yerdeyim. Kaçıyorum.
Ben de... Aa, yine kaç. Aa, kapatmış.
Kaç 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 kaç.
Kır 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 kır.
Aa, yapmayı unuttum.
Aa, yanlış yere düştüm. Aha, başlangıç noktası.
Ya yatağını ver, yatağını ver, yatağını bana at.
Başlangıç noktam burada. Hayır. Başlangıç noktası al. Kendi yatağım var.
Benim yatağım yok.
Nasıl yok? Bende.
Ben de şu an başka bir yerdeyim.
Ama uyuyamadım. Zor.
Ben şu an başka bir yerdeyim. Kaçıyorum.
Ben de... Aa, yine kaç. Aa, kapatmış.
Kaç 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 kaç.
Kır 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 kır.
Aa, yapmayı unuttum.
Aa, yanlış yere düştüm. Aha, başlangıç noktası.
Ya yatağını ver, yatağını ver, yatağını bana at.
Başlangıç noktam burada. Hayır. Başlangıç noktası al. Kendi yatağım var.
Benim yatağım yok.
Nasıl yok? Bende.
Yağmalamıyorum. Gitti benim yatağım.
Çalışıyorum. Kaçış yolu bulmaya çalışıyorum. Müzik diski. Çal.
Yağmalamıyorum.
Çalma.
Yağmalamıyorum.
Çalma.
Çalmayacağım. Sadece buradan çıkmaya çalışacağım.
Alo, alo polis, polis, alo polis var mı polis? Alo polis, polis, alo polis, alo polis, polis.
Acaba polisi aramak için ne kullanıyorsun? Tuğla falan kesin.
Telefon olarak şey kullanıyorum.
Modeli ne?
Modeli demir. Demir, demir, Iron ingot modeli, Iron ingot, Iron ingot.
Oo, ben çıktım. Ol charger. Ol charger. Seninle aynı seviyedeyim. Ol charger kapat burayı. Arma, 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 arma.
Bunu asla yapamayacağım değil.
Vurma. Vurma. Ben tekrar çıkarım ki.
Ama ben uyuyorum, hadi uyuyalım. Ama yatak yok, yatak yok, yatak yok. Ben her yerdeki yatakları attım. 3 tane yatak koy, sen de uyu, yoksa olmaz. Tamam. Gel Yahya uyuyalım.
Dur bekle. Şu parkur. Zaten sabah oldu, boş ver.
Uyu gel uyuyalım.
Sabah oldu, sabah sabah.
Olmadı. Ben hala uyuyabiliyorum.
O
Acaba bu video çok boş oldu. Ben böyle video çekmek istemiyordum. Tamam hadi uyuyalım.
editlersin.
Ya uyuyalım.
Sabah oldu.
Uyuyalım.
Uyumayacaksın, sabah oldu.
Hala uyunuyor.
Bu yeterli ama. Ölmüyor lan bu creative'de.
Yok kreatifte değil. Ama pankek.
Hadi. Düş. Aa, öldüm.
Yapabilir miyim?
Lan, aşağı düştü ama ölmedi.
Yaparım. Hadi.
Aşağı düştü ama ölmedi.
Kara bulana kadar kaçtım saymam ama.
Ben de kaçtım.
Bir kara. Ha buldum.
Aşağı düşürdüm.
Arkadaşlar artık başka bir yere geldim. Artık burada yaşamayacağım ve arkadaşlar kaçtık. Kaçtık, kaçtık. Denize atladım ve kaçıyorum şu an.
Tüh be, ben denize düşemedim. Beni bekle, ben de geliyorum.
Tamam. Ben çok başka bir yere geldim.
Aa! Sen nereden denize atladın bu arada?
Evet. Bu benim yaptığım yer var ya.
Evet, oradan atlanmıyor.
Valla ben nasıl atladım? Herhalde bana Kuzey vurdu. Ben de zıpladım o sırada. Öyle atladım.
Aha, atladım. Atladım.
Evet arkadaşlar, Yahya şu taraftan gelir inşallah. Dümdüz yüz.
Ben çapraz gidiyorum.
Çapraz git. Evet. Çapraz gidersen bulursun. Evet arkadaşlar bugünlükten de bu kadardı. Abone
Arkamdan odun geliyor. Odun tarafından kovalanıyor.
olup like atmayı unutmayın ve bu odun beni
<laughs> Gamer Yahya 127 abone olun, abone olun. Yani severseniz.
arkadaşlar abone olup like atın isterseniz atmayın. Çok da şey değil. Zorunlu değil.
Evet, çok da önemli değil. Eğlendiyseniz biz de eğlendik. O zaman
Bir daha Kuzey'in Korku Map'ine <laughs> girmeyeyim.
kendinize çok iyi bakın.
Dur ya sen niye kapanış yapıyorsun?
Beraber yapalım.
Hayır, hayır, hayır.
Tamam, bay bay de o zaman.
Eskiden ben beraber.
İkili kuzenler. Puf.
İkili Kuzenler Puf'a da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aşağı koyacağım. Ve ikili Kuzenler Puf'a da devam edelim. Videolar çekelim. Tepki videosu çekmiştik.
Acılı parodi.
Acılı <laughs> şehir parodileri. Arkadaşlar
Ama o benim kanalımdaydı.
şehir parodileri Yahya'nın kanalında, izlemeyin sakın.
Şey parodileri. İzlemeyin. Sakın izlemeyin.
İzlemeyin.
Hayatınızın hatasını yapar.
<laughs> Ha evet, kaç dakikanız boşa gider, 20 dakikanız. Ahmet öldü, Ahmet geri canlandı gibi videolar izlemek istiyorsanız izleyin yani. Ama <laughs> yani işte bu, evet arkadaşlar, bugünlükten bu kadardı.
Evet, çok enayi videolardı.
Görüşürüz ve bye bye.
Ve bay bay. Benim de son yapmam lazım.
Kapanışı kendim sonradan yapacağım, var mı?
Yok. Çok da önemli değil benim için.
Dalga geçiyorum zaten benim için de. Ben burada arkadaşlar, ben burada Survivor'a başladım. Survival.
Odun beni asla öldüremezsin çünkü yokum. Ha, odun kafa boşuna denize geldi.
Aa, tek ben kaldım. Creative Medine.
Sen de çık. Şimdi benim videomu çekin.
Şimdi arkadaşlar bugünlükten bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın ve bye bye. Ve bye bye.
Ve bay bay.
Tutun.
Bay bay.
Bitti. İşte bu kadar.